Muhabir arkadaşımız İlhan Atasoy bizi bekliyor Almanya'da, düzeltelim. Ee, İlhan, nedir son durum? Can kaybı sayısı artıyor mu? Ee, çalışmalar ne yönde? Bilgileri senden dinleyelim.
Rasim Kılıç, bugün dördüncü gündeyiz. Tabii ki bilanço artıyor. Dün en son gece yayını yaptığımızda can kaybı yüz altı idi. Sabah beş otuzda polis açıklama yaptı. Can kaybının yüz otuz üçe yükseldiğini ifade etti. Biliyorsunuz dün bin üç yüz kişinin kayıp olduğu ifade edilmişti. Haber alınamadığı ifade edilmişti. Onlara ilişkinde detaylar gelmeye başladı. altı yüz on sekiz kişinin yaralı olduğu ifade edildi. En az altı yüz on sekiz kişinin yaralı olduğu ifade edildi polis tarafından yapılan açıklamada. E, tabii yirmi üç farklı bölgede etkili oldu sel felaketi. Yani baktığımızda büyük bir alan. Biz dün dördünü gezebilmiştik, görebilmiştik. Bugün de bir beşinci noktadayız. Bir dere yatağındaki bölgedeyiz. Ancak internet yok, elektrik yok, su yok ve bölgede insanlar çamur içerisinde hareket ediyorlar. Sabah saatlerinden beri o bölgedeydik. Ve tabii ki de internetimiz çekmediği için de kriz merkezinde, hemen arka plandaki kriz merkezinden bu yayını gerçekleştiriyoruz. E, tabloyu özetlemek adına bunu söyledim. E, dediğim gibi e, elektrik yok, su yok e, ve insanların çamur içerisinde hareket ettiklerini gördük. E, o bölgedeki dere yatağına kurulmuş bir yerleşim alanıydı. on beş bin kişi e, afet bölgesinde görev yapıyor. Askerler var, polisler var, sivil toplum kuruluşları var ve özellikle sabahtan bu yana dikkatimizi çeken şu oldu. E, bölgede çok sayıda helikopter e, havadan görüntüleme yapıyor. Özellikle sel felaketinin vurduğu alanları görüyorlar, gözlemliyorlar. Özellikle araçların selde sürüklendiğini söyleyelim. O araçların içerisinde insanlar var mı şeklinde bir araştırma da yapıyor helikopterler. Yol boyunca çok sayıda kriz merkezi var. Özellikle insanlara yardım ulaştırabilmek adına yol boyunca, bizim hareket ettiğimiz yol boyunca da çok sayıda araç gördük. İlk yardım ekiplerini gördük. Gıda yardımı götüren, insani ihtiyaçların karşılanacağı malzemeleri götüren ekipleri gördük. yüz iki bin kişi elektriksiz bölgede, yani iki yüz bin kişiden yüz iki bin kişiye düştü. Düne ilişkin bir olumlu bir gelişme. Bazı bölgelerde su tedarik sıkıntısı var. Doğalgaz hatlarının çalışmadığı bölgeler var. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier bugün bölgede olacak, incelemelerde bulunacak. Başbakan Merkel de önümüzdeki günlerde buraya gelecek. Öte yandan Başbakan Merkel'in dikkat çekici bir açıklaması vardı. Sanırım en kötüsünü daha görmedik demişti. E, ki biz dün göz, gez, gezdiğimiz, gördüğümüz bölgelerde tıpkı Merkel'in o ifade ettiği cümlenin tam karşılığını gördük. Henüz salgında, sel, sel felaketinde özür diliyorum, en kötü tabloyu henüz görmedik. Bunu ifade edebilirim. Tabii yardım kuruluşları, futbol kulüpleri de selde, selden etkilenen, felaketten etkilenen kişilere de yardım kampanyası başlattı. Bunu da söyleyebiliriz. Öte yandan polisin ve güvenlik güçlerinin yoğun güvenlik önlemi var bölgelerde. Hem Tehlike anlamında hem de evler sahipsiz, evlerde kimse yok, araçlar sahipsiz. Onları korumak adına da çok sayıda güvenlik güçleri bölgede görev yapıyor. Ve özellikle son bir not, bir bölgede, Heinsberg bölgesinde bir baraj yıkıldı ve o bölgedeki yedi yüz kişi tahliye edildi Rasim Kılıç. Ve dediğim gibi de can kaybı giderek artıyor. Özellikle dün bizim bulunduğumuz bölgedeki can kaybı sabah itibariyle doksan kişiye yükseldi ve günü, gün içerisinde bu rakamların artabileceği ifade ediliyor. Çünkü dünden bugüne kadar en net olan şuydu: sel felaketi en çok giriş katlarını, bodrum katlarını etkiledi. Dolayısıyla da buralardaki can kayıpları, buralarda yaşamını kaybedenler de can kayıplarının artmasına neden oluyor. Biz gün boyunca afet bölgesinde sel felaketinin yaşandığı bölgedeyiz. Birazdan da az önce ifade ettiğim noktada tekrar olacağız ki orada itfaiye araçlarının dahi sular altında, çamur içerisinde kaldığını gözlemlemiştik. Önümüzdeki bültenlerde de daha fazla ayrıntıyla karşınızda olacağız Rasim Kılıç.